Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızdaki bir takım soru işaretleri ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet, çıkmazda mısınız? Hiçbir yol bulamıyor musunuz? O zaman seçenekleriniz neler? Neler yapabilirsiniz? Açılımımız bununla ilgili ve e, şimdi destelerimizi oluşturmaya başlayacağız. Hemen kartlarımızı kararak kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım lütfen. Size uyanları alıp kabul edin. Uymayanları evrene iade edin. Evet. Çıkmazda mısınız? Ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? Bu aşk olur, para olur, iş hayatı olur, ailevi meseleler olur.
Çıkmazda mısınız? Önünüzü göremiyor musunuz? Ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? O zaman bu videoyu izleyin arkadaşlar. Evet, destelerimizi oluşturduk. Şu bir, bu iki ve bu da üç diyorum. Birer tane de obje yerleştireceğim hemen. Şöyle bir tane gorilimiz var. Afrika'dan. Şöyle bir kutup ayımız var. Bu da Amerika'dan. Ve böyle bir devemiz var. Bu da Afrika'dan. Asya'dan. Asya'dan. Seçiminizi yapın arkadaşlar. Seçiminizi yaptıktan sonra videoya başlayalım hemen. Açalım. Evet. Hadi bakalım Afrika'dan başlayalım devemizle. Şunları da şöyle aldık mı? Çıkmazda mısınız?
<laughs> Evet. Evet, kartlar çok güzel geldi. Çok güzel geldi arkadaşlar. Çok güzel geldi. Evet. Bir çıkmazda olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bir ilişkiyle ilgili bir çıkmazda olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ve e, bu konuda ne yapacağınızı gerçekten bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz derken aslında çok güçlü bir karakter olduğunuzun farkına varın. Varmadıysanız varın. Güçlü bir karaktersiniz. Ve e, istediğiniz, arzu ettiğiniz e, mutluluğa doğru adım adım ilerliyorsunuz. Kendinizi çıkmazda gibi hissetmeniz gayet normal. Çünkü tutkulu bir e, aşk bu. Tutkulu bir beraberlik, tutkulu bir ilişki. Dolayısıyla da e, ne yapacağınıza tam olarak karar veremiyorsunuz. İçinizden bu tutkuyu atamıyorsunuz ve e, şunu da söylemem gerekiyor ki sizde e, korkunç bir kalp ağrısı yapıyor bu ilişki. Aslında ilişkinizin evresi e, gayet e, olumlu yönde seyrederken siz içinizdeki o huzursuzluk ve negatif düşüncelerle bu ilişkiyi biraz baltalıyorsunuz. Sizin tek yapmanız gereken kendiniz olmak. Kendiniz olun. Bir başkası gibi değil. Kendi fikirlerinizi, kendi duygularınızı, kendi e, eylemlerinizi kendiniz gibi yapın. Başkası gibi değil. Yani birini e, sevindirmek, birini e, etkilemek için yapmayın. Zaten karşı taraftan güzel bir e, aşk, bir teklif, çok güzel bir teklif gelecek. Zaten bu kişi size aşık. Ama sizin derdiniz e, ilişkiyi bir üst seviye, seviyeye taşıyıp e, herkes tarafından bu ilişkinin bilinmesi. Şunları şöyle kaydırayım bari, görünmüyormuş çünkü. Özür diliyorum.
Evet, sizi e, çıkmaza sürükleyen bu ilişkinin daha ileriye bir e, seviyeye çıkmaması herkes tarafından tanınmak istemenizden kaynaklanıyor. Bununla ilgili bir şey yapamadığınızı düşünüyorsunuz. Bununla ilgili gerçekten çok üzülüyorsunuz. Ve e, bu konuyla ilgili e, şu ana kadar zaten çok şey yapmışsınız. Şu ana kadar bu ilişkiyle ilgili çok fazla şey yapmışsınız. Ama bunların karşılığını emin olun göreceksiniz. Ve e, sizin için çok mutlu bir son var. E, ve e, önünüzde bir takım e, kapılar açılacak sizin. Ve kendinize güvenmeniz yeter. Kendiniz olup kendinize güvenmeniz yeter. Çünkü sihir sizinle yaratılıyor, bir başkasıyla değil. Siz isteyin, arzu edin, evrene bırakın. O sizin için gereken bütün düzenlemeleri yapsın. Zaten çok çalışmışsınız, çok emek vermişsiniz bu ilişkiye. Ama e, sizin içinizde e, başkaları tarafından tanınmadığınız yönünde bir sıkıntı, bir e, yani süreç çok uzadığı için, bir sonuca varamadığınızı düşündüğünüz için bu gerçekten sizde bir sıkıntı yaratıyor. Bu konu hakkında birazcık da ego yapıyorsunuz maalesef ki bu ego birazcık da bu ilişkiyi baltalıyor. Her şeyi oluruna bırakın. Kendiniz olun ve e, kesinlikle bir başkasının e, telkiniyle bir hareket yapmayın. Kendiniz içinizden bu ilişkiyle ilgili ne yapmak istiyorsanız siz onu yapın. Yani başkalarının söylediklerine lütfen kulak asmayın. Elinize çok güzel bir fırsat geçecek. Bu e, fırsatı lütfen iyi değerlendirin. Çünkü e, bu fırsatı iyi değerlendirdiğiniz takdirde gerçekten sizin için güneş doğuyor. Mutlu bir beraberlik, mutlu bir aile tablosu oluşturulabilir. Evet arkadaşlar, devemizin açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim gorilimize. Çıkmazda mısınız? Ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? O zaman bu videoyu izleyin.
Evet. Eliniz kolunuz bağlanmış. Gerçekten çıkmazdasınız. E, mutlu bir aile istiyorsunuz. Mutlu bir beraberlik istiyorsunuz. Bu konuda tutkularınız çok fazla. E, elinize güç geçirince bu olayı gerçekleştirmek istiyorsunuz. Güç geçirince değil dediğim e, şöyle, yani e, elinizde bir imkan olsa hemen bir aile kurmayı istiyorsunuz. Öncelikle e, bir şeyin ayrımına varın. Bu ilişkide bir şeylerin ayrımına varın. Gerçekten sizin için kötü gibi görünen kötü mü? İyi gibi görünen iyi mi? Bunu safiyane bir şekilde düşünün. İçinizde e, aklınızdaki kişiyle bir takım umutlar var. Onunla ilgili bir takım e, istekler, arzular, e, bir takım umutlar var. Bu umutlarınız sizin gerçekleşecek zaten. Ama e, çok fazla kendinizi sıkıyorsunuz. Çok fazla içinize kapanıksınız. Çok fazla her şeyi kendinizde tutuyorsunuz. Ama şu anda almaktan çok verme zamanı. Hani bir şeyleri verirseniz anca size akış olur. Evet, bir haber gelecek size. Bu haberi sevinçle kabulleneceksiniz. Evet, bir takım zorluklar geçirmişsiniz. Eliniz kolunuz bağlanmış, sıkışıp kalmışsınız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, çıkmazdasınız. Ama bu zor durumun sonu artık geliyor. Ve e, değişimle birlikte geliyor. Bir değişim var hayatınızda, büyük bir değişim var. Ve e, bu değişimi lütfen kabullenin. Bu değişimi kabullenin. Dediğim gibi e, aslında kötü gibi görünen her şey iyi olabilir. İyi gibi görünen her şey de kötü olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Ve bu değişimi kucaklayın. Ve e, bir bağımlılıktan kurtulacaksınız. Bu sigara olur, içki olur, e, İlişkide olduğunuz kişi olur. Ama bu bağımlılıktan kurtulacaksınız ya da size sürekli bir şeyleri dikte etmeyen çalışan birileri olabilir. Bu kişilerden kurtulacaksınız ve e, engelleri aşacaksınız. Önünüzde görmüş olduğunuz e, o engeller aslında sizin e, tamamlanmanızı, sizin siz olmanızı sağlayan bir takım engellerdi. O engeller ortadan kalkacak. Ve e, şunu da söyleyebilirim. Size çok güzel bir teklifle e, gelen birisi var. Bu teklifi çok iyi değerlendirin. Çünkü bu ileriye yönelik bir teklif olacak. İleriye dönük bir teklif olacak ve bu teklifi eğer kabul ederseniz gerçekten arzu ettiğiniz düzeyde bir ilişkiye kavuşmuş olacaksınız. Evet, dediğim gibi ayrımına varın ve gerçekten sizin için kötü gibi görünen şeyler kötü mü? Yoksa iyi gibi görünen şeyler iyi mi? Bunun ayrımına varın. Ondan sonra zaten e, istediğiniz, arzu ettiğiniz bir ilişkiye kavuşacaksınız. Şu anda çıkmazda gibi görünüyorsanız da e, ilerleyen süreçte e, istekleriniz, arzularınız yerine gelecek. Rahat olun, sakin olun ve e, almaktan çok vermeye odaklanın arkadaşlar. Ketum olmayın, içinizde biriktirmeyin, saklamayın. Biraz e, başkalarına da duygularınızı lütfen aktarın. Bu aşk olur, bu kızgınlık olur, bu öfke olur. Ama bir şekilde kendiniz olun ve e, umutlarınızı da kaybetmeyin. Çok, çünkü çok yakın bir gelecekte sizin için çok güzel günler geliyor diyorum. İstediğiniz, arzu ettiğiniz mutlu aile tablosuna kavuşacaksınız. Evet, gorilimiz de bu şekildeydi. Ve şimdi gelelim ayımıza, kutup ayımıza. Çıkmazda mısınız? Evet, çıkmazdasınız.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Evet, bir çıkmazdasınız. Evet, bir e, kapana kısılmışlık hissi var. Ama e, içinizde biriktirdiğiniz, söyleyemediğiniz kelimeler var. Boğazınızda düğümlenen şeyler var. Bir türlü bunları atamamışsınız. Bununla ilgili bir karar alacaksınız. İlişkinizle ilgili tutkularınız var, aşkınız var, sevginiz var ama bir şeyler hiçbir şekilde olmuyor. Çünkü siz bunu dillendiremiyorsunuz. Çünkü siz bunu anlatamıyorsunuz. Sürekli bir e, refleks bekliyorsunuz. Sürekli bir e, eylem bekliyorsunuz karşı taraftan. Ve sürekli bir tetikte olma durumu var. Bu e, hareket gelse e, aslında siz de hemen e, elleri, elinizi kolunuzu e, sıvayıp e, girişeceksiniz. Ama ama kaçırdığınız bir nokta var. Siz küçük detaylarla ilgilenirken büyük resmi kaçırıyorsunuz. Lütfen büyük resme odaklanın. Çünkü e, aslında çok şeyler oluyor. Çok şeyler oluyor ama siz bunları kaçırıyorsunuz. Çünkü o kadar çok böyle e, ıncık cıncıkla uğraşıyorsunuz ki bu büyük resmi kaçırıyorsunuz. Ve bu sizde öfke oluşturuyor ve e, söyleyemediğiniz, boğazınızda düğümlenen kelimeler olarak ortaya çıkıyor. Bu ileride bir takım rahatsızlıklara da sebep olabilir. Dolayısıyla büyük resme bakın. Yani aa, bugün beni aramadı. Aa, bana bunu söylemedi. Aa, şöyle yapmadı şekline değil. Gerçekte neler olduğuna bakın. Gerçekte neler olduğuna odaklanın. Çünkü karşı taraf gerçekten sevgi dolu. Sevgi dolu, kafasında güzel planları var. Belki bunları size açmadı. Belki size bunun e, tüyosunu falan vermedi. Ama sonuçta e, eğer büyük resme odaklanırsanız gerçekten onun sizi sevdiğinin farkına varacaksınız zaten. Evet, bu ilişkide önemli bir başarı yakalayacaksınız. Ve e, toplumda tanınma görünüyor size.
Yavaş olun, sakin olun. Her an böyle parlamaya hazır bir barut fırçası gibi olmayın. Yavaş, istikrarlı, yavaş giden kazanır. Her zaman temkinli olun. Böyle hemen hemen parlamayın, hemen e, fırlamayın, hemen şey yapmayın. Biraz öfkeli bir tabiatınız var. Belki bir sinirli bir tabiatınız var ama içinize atıyorsunuz. İçinize de atmayın. Sakin olun, relax olun. Çünkü kadersel bir süreçten geçiyorsunuz. Bu süreç sizin tekamülünüz için gerekli olan bir süreç. Lütfen kendi kendinize kızıp, kendi kendinize öfkelenip, kendi kendinize hasta etmeyin lütfen. Ve e, dediğim gibi istikrarlı ve yavaş yavaş sakin sakin bu dönemi geçirdiğiniz takdirde zaten sizin birlikteliğiniz kaçınılmaz bir şekilde ortaya çıkıyor. Sizi e, hatta e, aranızda bir e, mesafe olabilir, şehir ya da ülke mesafesi olabilir. Sizi alıp e, bir başka yere götürecek bu kişi. Gerçekten seviyor, gerçekten güzel fikirleri var. Sizinle ilgili gerçekten e, hoş fikirleri var ve e, bunları gerçekleştirecek. Ama dediğim gibi biraz sakin, biraz relax. Böyle hemen hemen öfkelenmeyin, hemen hiddetlenmeyin, sakin olun. Zaten bak kutup ayısı bile e, çok sakin bir hayvandır yani. Yavaş yavaş, temkinli temkinli e, yolunuza devam edin. Büyük resme odaklanın diyorum. Evet. Bu çıkmazdan aslında çıkmazda olmadığınızı e, farkına varacaksınız ve e, gerçekten siz de artık e, sakin bir şekilde bu ilişkiye devam edeceksiniz arkadaşlar. Evet. Açılımlarımız bu kadardı. Benden bugünlük bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. İstediğinizden de arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum ve hoşça kalın.